Herkese iyi günler. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Hepimize güzel, yeşil, cüzdanların dolu dolu olduğu bir hafta diliyorum. Ee, dün akşam itibariyle Bitcoin çok güzel bir hafta kapattı. Ee, U S A'yı iki hafta arkadan geriden takip edelim diyelim. Onlar üçüncü haftalarını kapatmışlardı. Biz ilk kez güzel bir haftamızı kapattık. Ondan önceki iki hafta boyunca uzun bacak dojiler yaparak, e, alt seviyelerden gerek likidasyon toplayalım, gerek teknik düzeltme yapalım diyelim. Bir şekilde, e, biz de yolumuzu bulduk. Bir hafta boyunca güzel bir mum attık. E, haftalıkta güzel bir mumla Bitcoin, e, kapanışını dün akşam gerçekleştirdi. Bakalım bu hafta durumumuz ne olacak? İlk önce onu değerlendirmek istiyorum. E, Bitcoin'de biliyorsunuz iki tane F I B kanalımız vardı. Soldaki büyük kanalımızı iki, e, sıfır iki yüz otuz altıyı geçtikten sonra bunu da iptal edeceğiz. Bir de on beş dakikalıkta yükselen trend temelli bir Fibonacci'miz vardı. Dün canlı yayında bunu güncelledik. Onu artık saatlik grafimize göre yaptık. Ve saatlik grafimize göre, e, yapmış olduğumuz bu F I B kanallarının da gayet güzel çalıştığını canlı yayında herkese göstermiştim. E, canlı yayını izlemeyen veya işte o anda orada olmayanlar için tekrar edelim. E, dip seviyemiz yapmış olduğumuz tepe ve düzeltmenin bittiği yer diye hareketimiz başlıyor. E, görmüş olduğunuz so-, şuradaki rakamlar ona ait. İlk başta sıfır iki yüz otuz altıda takıldık. Arkadan sıfır otuz sekizde temaslarımız var. Ve arkasından sıfır beşi, e, biraz hızlı pas geçtik. sıfır altı yüz on sekize görmüş olduğunuz yeşil çizgimize, e, dün bolca temaslar fakat üstünde sağlam bir kapanış yapamadık. İğnelerimiz sıfır iki yüz otuz altı seviyesine ya da bu iğneleri, e, günlükte yükselen kırmızı trendimize deyin artık bir şekilde hangisini isterseniz düşünebilirsiniz. Üstünde kapanış yapamayınca tekrardan F I B'in bir tık altına doğru sarktık. Şu anda dört zam-, saatlik zaman diliminde yükselen kanalımızın tekrardan orta bandına gelmiş bulunuyoruz. Cuma günü biliyorsunuz bu kanalın üstüne çıkmıştık. Cumartesi, pazar yatayda bir seyrimiz. Dün akşam iğnelerimiz oldu ve, e, bugün de kanal orta bandını şu an için test ettik. Ethereum şu ana kadar bir tık daha böyle pozitif duruyor. E, altlar bu sayede belki bir tık daha iyi duruyorlar. E, piyasalarımız açıldığında yönümüzü, e, biraz daha net bir şekilde teyit edeceğimiz ortaya çıkar. E, tabii burada tedirgin olduğumuz olay nedir? E, Bitcoin'de biliyorsunuz en çok yapılan hareket sert çıkışlar, yatay ve devamında sert düşüş, yani B A R T. Ya da işte sert düşüş, yatay ve tekrardan sert yükseliş, B A R T. Yani B A R T formasyonu dediğimiz bu yapıyı Bitcoin çok kullanıyor. İleriye geçmişe doğru baktığınızda da birçok defa aynı şeyleri, e, görüyoruz. Umarız buradan bir B A R T değildir. Buradan yukarıya doğru, e, piyasanın pozitifliğiyle umarız devam eder. E, gece ya-, canlı yayınımızda da Futures'lar çok ufaktan e, eksiydiler. Fakat an itibariyle Dow Jones nötre, S and P sıfır nokta on artı, Nasdaq sıfır nokta yirmi artıya dönmüş bulunuyor. E, bunu e, öğlen canlı yayına girdiğimizde de takip edeceğiz. Bu şekilde devam ederse Futures'lar, e, Amerikan endekslerinde pozitif açacağını öngörebiliriz. E, Bitcoin'de durumumuz şu an için gördüğümüz grafik içerisinde dört saatlik kanalda kanal orta bandımıza veya şuradaki alttaki yine e, dip seviyelerin e, noktalarına gelmiş bulunuyoruz. Burada takip edeceğimiz önemli direncimiz sıfır altı yüz on sekiz üstünde kapanış yapmak, haftalık direnç destek bölgemizin üstünde kapanış yapmak, günlük trendimizin üstüne çıkmak ve artık şu iki yüz otuz altı fibimizin düşen kanal fibimizin üstünde kapanış yaptığımızda bunu iptal etmek istiyorum. E, halihazırda pozitifliğimiz devam ediyor ve Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da derken, derken TradingView, evet. Evet, Ethereum'da biliyorsunuz dört saatlik bir yükselen kanalımız vardı. Ee, şu alttaki F I B seviyemizden sürekli desteğimizi aldık. Altına bazen iğnelerimiz oldu ama eninde sonunda tekrardan topladık Cuma günü itibariyle. Kanal bandının içerisinde girişler yaptı fakat kalıcılık sağlayamadık. Yine F I B seviyemizden ufaktan bir red yedik. Dün gece tekrardan temas fakat kanala giremeyince ufaktan bir geri çekilme. Geri çekildiğimiz yer yaklaşık olarak yine Ethereum için e, direnç destek haftalık kapanış seviyemiz mavi mumlarımız. Buraya kadar bir geri çekilme oldu. E, piyasa açıldığında yani hafta sonu bir tık daha böyle beklentim yüksekti Ethereum'dan. Çünkü piyasalar kapalı olduğu için e, E T F'sel bir baskı gelmeyeceğini düşünüyorduk. E, izleyip göreceğiz. E, Bitcoin paritesine baktığımızda ise burada halen düşüşümüz maalesef e, devam ediyor. Çünkü Bitcoin Ethereum'dan daha bir pozitif ilerlemeye devam ediyor. Şöyle kabaca uzatıyorum. Sonrasında gerekiyorsa düzeltiriz. Buradaki haftalık direnci de maalesef tutamadık. Aşağı doğru sarkmaya başladı. Burada en yakın noktalarda destek alabileceğimiz bir ara direnç düşünürsek de şöyle bir noktadan kabaca bir ara direncimiz olacaktır. Ee, yaklaşık da zaten oralara temas edip bir hafiften dönüş yapıyor gibi duruyor. Ee, artık Ethereum'un birazcık sazı eline alması gerekiyor diyeceğimiz e, günlere, noktalara geldik. E, Bitcoin dominansına baktığımızda ise dominansta biliyorsunuz yükselen e, bir e, ayı kamamız vardı. Bu ayı kamasını artık hedefinde eninde sonunda bir şekilde aşağı kırmayı bekliyoruz ama artık kamanın sonlarına doğru ilerliyoruz. E, üst bandımız, alttan gelen ikisi de aktif olan bantımız vardı. Gördüğünüz gibi bir ona bir ona vura vura bazen salıyoruz, bazen Bitcoin ile beraber yukarı gidiyoruz. E, şu an için e, sıfır nokta sıfır dokuz eksi de fakat çok da böyle bir e, bizler için yapıcı bir yerde halihazırda değil.
E, totallerimize baktığımızda totallerde biliyorsunuz iki nokta yüz kırk iki bizim için önemli diyorduk. Onun üstüne geçtik biliyorsunuz. Halihazırda iyiyiz. Buradaki ara direncimizi geçip e, artık kanal üst bandımızı zorlama zamanları geldi demek istiyorum. E, Total ikiye baktığımızda ise yine haftalık kapanış seviyelerimiz civarında altında üstünde hareketlerle devam etmekte. Total üçümüz e, o da ara direnç diye çizmiş olduğumuz bir noktamız vardı. Bu ara dirençten bir ufaktan red yedi. O da bir aslında üçgen yapısı yapıyor burada. Bakalım ne tarafa kıracak diyelim. İnşallah yukarı doğru gidecektir. Total, e, Others'a baktığımızda ise Others'ta düşen kanalının üst seviyesine geldi. İğne attı, kalıcılık olmadı. Şu anda kanal seviyesinde aşağı doğru ufaktan salınıyor. Desteğimiz burada iki yüz bir. Ee, yakın satıta geçmemiz gereken yerde iki yüz otuz yedide bir ara direncimiz var demek istiyorum. Ve buradan e, öncelikli olarak globalde e, gün nasıl başladı onları inceleyelim. E, Kore endeksi sıfır nokta on dört ekside kapattı. Japonya sıfır nokta doksan dört ekside kapattı. E, Avustralya sıfır nokta yetmiş altı artıda kapattı. Asya piyasaları e, bugün en azından yeşiller, kırmızı değiller. E, çok da böyle ekstrem düşen kaçan da yok. Ve Avrupa endekslerimize geçiyorum. E, Hollanda an itibariyle eksi sıfır nokta yirmi, Eurostoxx sıfır nokta on sekiz, Fransa artı sıfır nokta on bir, İngiltere artı sıfır nokta kırk sekiz, Almanya'da eksi sıfır nokta otuz dört pozisyonundalar. E, bizdeki grafiklerde sıfır nokta on altı ve sıfır nokta on üç olarak gözükmekte. E, buradan tekrardan şunu yanlış açmışım. Likidasyon haritamıza geliyorum. Son yirmi dört saatlik hareketlerde alt tarafta görmüş olduğumuz sağlam likidasyonlar vardı. Fiyat burayı büyük bir ihtimal almak isteyecek. Hepimizin bir aklında olsun lütfen. E, şuraya en azından bir altmış üç bin, belki tamamını temizleyeceğim derse son yirmi dört saatlik grafikte e, altmış iki bin altı yüz altmış iki bin beş yüzlere kadar e, bir iniş görebiliriz. üç günlük e, grafiğe baktığımızda ise yaklaşık olarak altmış iki bin iki yüzde buranın sonlandığını görüyoruz. E, beklentimizin bu şekilde olduğunu belirtelim. Eğer ki fiyat buradaki açılmış e, lik haritasına göre hareket edeceğim derse buradaki likidasyonları temizleyeceği yer burası. Daha uzun vadeli de baktığımızda ise e, vermiş olduğumuz, göstermiş olduğumuz rakamların altındaki yerlerde e, büyük miktarlar yok. En aşağıda büyük olarak göreceğimiz yerler elli beşler. Fiyatın elli beşlere geleceği zaman daha doğrusu fiyatı elli beşlere indirmek isteyeceği zaman marketin yapacağı masraf buradaki likidasyonları karşılar mı? Buradan açılacak yeni longları karşılar mı? Bunun hesabını market maker yapıyor. Şu an için öyle bir beklenti içerisinde değilim. Yani şuraya belki bir iğne atıp buradan tekrar umarız yolumuza bakarız. Görmüş olduğunuz gibi aylık grafiğde asıl likidasyonlarımız altmış yedide başlıyor ve yetmiş K'lar. yetmiş K'larda çok güzel likidasyonlar olduğunu söylemem gerekiyor. Balinalarımız doksan ikiye kadar geldik. Hepimiz için gözümüz aydın diyelim. Burayı zaten maksimum doksan yedi doksan sekizde üç dört saat gördüğümüzü hatırlatırım. Ve üzerine M T G O X'ın dağıtımları oldu. E, bin ve üzerindeki cüzdanlarda asıl eksilmeler orada oldu. Fakat dağıtımlar büyük bir ihtimal yüz ile bin arasındaki cüzdanlarda olduğu için totalimizde çok büyük bir çıkışlar olmamıştı. Bunu da hatırlatmak istiyorum ve on iki saatlik grafimizde e, M A ellimizin üzerindeyiz. Pozitifiz dedik. E, haftalık seviyenin şu anda ara direncimizin bir tık altına sarkmış durumdayız. E, görüntü itibariyle buranın altına sarkmazsak iyi olur. Gördüğünüz gibi de on iki saatlikte değişik bir yapımız var. E, İnşallah bunu bir bayrak olarak market maker'ımız düşünür. Şuradan şöyle bir ne diyelim iki üç bin dolarlık bir sapı var. Bizi yukarı sallar diyelim. E, burada da biliyorsunuz e, uzun vadede yapmış olduğumuz grafiğin F I B seviyesini iptal ettik. E, burada bir yükselen kanal tarzında bir çalışma yaptık. E, şu an için şeklen hala kanalın altındayız. E, buradan yukarı döner tepkimizi verirsek güzel olacak demek istiyorum. Şöyle tekrardan sayfaya geldik. Değinmediğimiz bir şey kaldı mı? Totallere baktık. Bitcoin, Ethereum hepsine baktık. Dominansı söyledik. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Beğenileriniz için şimdiden teşekkürler. Öğlen iki buçukta canlı yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.